Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yeryüzünde manevi olarak yenilenmemizi sağlayan mescitleri var eden Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Mescid-i Nebevi önderliğinde medeniyet inşa ederek tüm insanlığa hediye eden Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, Kabe'nin, Kabe'nin şubeleri olan adeta Rabbimizin yeryüzündeki nazargahı, evi konumunda olan camilerimiz bizim için çok önemlidir. Zira camilerimiz tevhidin ilan edildiği, günde beş vakit insanları huzura davet eden, Rabbimizi tanımaya, ona kulluk etmeye davet eden müstesna mekanlardır. Değerli kardeşlerim, geçmişten günümüze camilerimiz, mescitlerimiz ilim yuvası olmuşlardır. İrfan yuvası olmuşlardır. Hakikatin topluma dağıldığı mekanlar hale gelmişlerdir. Kulluğa davet mekanları olmuşlardır. İnsanlar mekanları inşa eder ama mekanlar da insanları imar eder. E, topluma değerli insanlar yetiştirir. Camiler sadece namaz kılınan e, ve namazdan sonra insanların dağılıp gittiği sıradan mekanlar değillerdir değerli kardeşlerim. Efendimizin hayatından günümüze kadar şöyle bir baktığımızda camiler hem bir medrese, hem bir ilim irfan yuvası, hem fakirlerin, kimsesizlerin, gariplerin, yetimlerin yegane sığınağı önemli mekanlardır. İslami kimlik oluşmasında, evlatlarımıza, gençlerimize İslami şuurun kazandırılmasında en önemli etkiye sahip mekanlarda yine camilerimizdir. Değerli kardeşlerim, namaz kılmak suretiyle günde beş defa fiziken yan yana geldiğimiz mekanlar bizleri kesretten vahdete taşıma noktasında da önemli işleve sahiptir. Yani bizler nasıl ki fiziki anlamda omuz omuza geliyorsak din kardeşlerimizle, aynı Allah'a inanma şuurunu, peygamberlere inanma şuurunu, e, kitaplara, meleklere inanma şuurunu, kaza ve kadere inanma şuurunu, yani bu tevhid şuurunu da bizler yine camilerden elde et, ediyoruz, etmekteyiz.
Nasıl ki ölüm varsa, hayat ölümle bir değer kazanıyorsa, nasıl ki mezarlıklarımız bizlere lisanı hal ile hayatın geçici olduğunu, fani olduğunu söylüyorsa değerli kardeşlerim, tıpkı bunun gibi camilerimizde lisanı hal ile dünyanın fani olduğunu, bu hayatın geçici olduğunu, bizim burada misafir olduğumuzu bize fısıldamaktadır. Bu yönüyle de camilerimiz önemli bir işlev, işlevi yerine getirmektedir. Kıymetli kardeşlerim, şehirler ve alimler arasında çok sıkı bir bağ vardır. Yani e, camilerin, medreselerin ve şehirlerin bağrından çıkan alimler öyle bir zaman gelmiştir ki buraları asırlar öncesinde taşımıştır. Buraları insanlığın e, gönül dünyalarında sevgi kurmalarını sağlamıştır. Örneğin İmam Buhari Hazretleri e, Buhara'ya nispetle oraya e, nispet edilerek anılmıştır. Hatib el-Bağdadi Bağdat'a nispet, nispet edilmiştir. Tirmizi oraya nispet edilmiştir. İmam Nesai oraya nispet edilmiştir. Kendi doğduğu yerleri alimler asırlar ötesinde taşımıştır. E, tabiri caizse kendisinden sonra gelen insanlarla o şehir arasında bir köprü olmuştur. Nasıl ki Hazreti Mevlana Konya'nın manevi rehberi, manevi önderi haline gelmişse, nasıl ki muhterem kardeşlerim Aksaray'da Somuncu Baba oranın manevi önderi haline gelmişse, Eskişehir'de Yunus Emre, e, Seydi Burhan Hazretleri, Burhan, Seydi Burhanettin Hazretleri Kayseri'de, e, nasıl ki Yozgat'ta e, Şeyh Ahmet Hazretleri oraların manevi mimarları, manevi önderleri haline gelmişse, tıpkı bunun gibi şehirler ve alimler birbirlerini bütünleyen, tamamlayan iki önemli unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu vesileyle Yüce Rabbim camilerimizi şehirlerimizden eksik etmesin. Yüce Mevlam alimlerimizi kendi aramızdan, kendi şehirlerimizden eksik etmesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.